Ifadesi itirafçı oldu ya. Hem de üç yüz bin dolar rüşvet verdik diyor. C H P'li belediyeye izin almak için. Bakın, bir, C H P'li belediyenin izin daha görevde değil. İki, sen başvuramıyorsun zaten. BEDAŞ başvuruyor. İzin BEDAŞ'a veriliyor. Sen BEDAŞ'a başvuruyorsun. Başvuruları o da yaptı. Peki İhsan Aktaş'ın tırnak içerisinde rüşvete bağladığı İstanbul Büyükşehir Belediyesi de burada işte istasyonun arkasında yapılacak A V M ve eğlence parkında hayır diyor. Çünkü orada hem imar planına itiraz ediyor belediye, böyle bir şey olmaz diyor bu kadar. Yani A V M'ler bunlar uygun değil orası. Hem ruhsata da vermek istemiyor. Peki ne oluyor? Murat Kurum ve Çevre ve Şehircilik Bakanlığı devreye giriyor. Şimdi özel yasa çıkıyor. Bu işlem otuz bir Mart
Evet arkadaşlar, küçük balkonumu ve evimi çektim.
C H P'li belediye buraya izin vermiyor.
Balkonumuzu açtık artık ama balkon tadilata girecek, bir kırma işlemi olacak. Salondan odaya geçerken ki e, basamak yüksek, onu kırdıracağız. Kışın bir sigara odası yapacağız balkon bir kısmını. E, şu kısmını uzun L gibi bir yer var.
Ama biz bilmiyoruz bu işi.
İşte buralar, şuradaki klimanın
Köy kanununa gece saat birde imar değil.
yeri değişecek.
Onlar da diyor
Burası bizim kış sigara içeceğimiz yer olacak. Artık evde sigara içmeyeceğiz.
yapma, izin ver.
Ee, vallahi badana vur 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 yedi kat sekiz kat tavan. Sigara şeyi çıkmadı, pisliği çıkmadı. Koku da çok kötü oluyor diye. İşte yazın balkonda, kışın da balkon bir kısmını kapatarak e, yani kapatmaya başlayacağız onun usta gelecek üç haftaya kadar. E, sigara olayımızı e, evin içinden çekmeye çalışacağız. Evet arkadaşlar, e, biraz balkonumuzu çektim size. Yazın balkonumuzda oturuyoruz biz. E,
Belediyeler hayır diyor. Meclisten yasayla Çevre Bakanlığı üzerinden
bugün doktora gittik.
Kerim yanlış söylüyor.
E, tabii ben eşimin kolunda, yani nerede dengeyi sağlayamıyorum. Sağ taraftaki e, bacağıma da, kalça tarafıma da bir nokta vuruş gene başladı. Yani solu kurtarayım derken sağa yüklendim. Orada da bozulma başladı. E, doktor dedi ki röntgene gönder. Röntgenden sonra e, biraz dedi kalça kemik erimesi var. Kalçada bir şekil bozukluğu oluşmuş dedi. Birkaç yerde küçük fıtıklar var dedi. E, biliyorsunuz ben panik atağım tuttuğu için M R'a girememiştim. Bir ay sonra ilaç yazdı işte, jel ve ağrı kesici. Bir ay sonra dedi kontrole gel dedi. Kaçınılmaz bir şekilde herhalde ben e, M R'a gireceğim. Açık M R varmış burada özel bir hastanede. beş milyar sekiz yüze çekiyormuş. Tabii muayene şu bu on milyarı bulur. Kapalıya giremezsem bir daha deneyeceğim. Açığa e, gideceğim. Bir tamamen e, tomografide beldeki durum ortaya çıksın diye. İşte böyle bir süreç geçiyorum. Ne çok fazla oturabiliyorum, ne çok ayakta durabiliyorum. Adım atarken e, topallayarak adım atıyorum.
otuz üç lira on bir
Doktor sürecim böyle. Ee, öbür taraftan avukatım da gerekli belgeleri hazırlayarak benim bu dolandırma sürecimi başlatacak.
alışverişin olduğu
Yarına dilekçenin hazır olmasını bekliyorum. Artık savcılığa bırakacağım. Özellikle mobilyanın ismini verdim Seher Yolu diye. Mağdur olanlar varsa da onlar da dilekçeni versinler. O dilekçeler birleştiriliyor daha sonra. Yani bu dolandırıcılara papuç bırakmayalım. Elimizden ne geliyorsa yapalım arkadaşlarım. O yüzden bu videoyu çekmiştim zaten. Ee, durum böyle. Yani ben daha bu boya badana fayans derzolilerini daha toparlayamadı ve işi bitmeden iki üç hafta sonra tekrar bir işe başlayacağız. Ayağımdan çok iş yapamıyorum. Yani böyle biz evden samimiyetle söylüyorum. Ee, benim butiğim vardı. iki bin yirmi gibi pandemi sürecinden iki bin on dokuz gibi açmıştım. Pandemide kapattım. Butikte daha yani hala elimde kürkler var. Abiye giyim, e, abiye çantalarım, kıyafetler. Ben bu süreçte bir aydır yoktum ya. İşte hala onlar duruyordu benim bir odamda. Çünkü hep şuydu. Emekli olayım, ben onları e, bir yer açacağım. Veya işte bir yerde satacağım. Ama işte sağlık durumundan ötürü ben onları elden çıkartamadım. E, abiye olduğu için çok alan da olmuyor. E, İnanın bir oda dolusu eşyayı poşet poşet topladım. Birini bulup köylere gönderdim. En az kırk tane kot pantolon var, kot ceket var. Ya, bunun yanında şey de var. Kışlık montlar, ayakkabılar en kalitelerinden. E, eşimin e, eşyaları vardı. Biz evlenmeden önce kullandığı kombinleri, mobilinleri, e, benim de dahil tabii ki biz onları çok eşya almadan kullanıyorduk. Onları dağıttık. on on iki tane halı verdik. O çantalar, abiye çantalar, normal spor okul çantaları hepsini ihtiyacı olan insanlara dağıttık. Yani bir on on beş gün bu dağıtma işlemiyle uğraştık. Şimdi bugün ben bir şey duydum. Birisi iki çanta örmüş de sat diye bir arkadaşımıza vermiş. O çantanın peşine düşmüş. Yazıklar olsun size. Bu dünyadan göçüp gidiyorsunuz. Benim arkadaşım da çanta örüyor. Bana kaç tane çanta ördü, hediye etti. Ben de ona bir sürü hediyeler verdim karşılığında. Böyle şeyin lafı mı olur? Ne kadar ayıp. Ya arkadaş, burada hep ben size diyorum ki arkadaşlık çok kıymetli bir şeydir. Hiçbir şey için kaybetmeye değmez. Hele iki çanta için, iki çantalık adam derler adam bunun peşine düşersen. Kimdir bilemiyorum ee, bu hikayenin sahibi.
Nasıl bir şey söyleyeceksin yani insanı
Ee, Ama e, bu çantanın peşine düşüldüğünü Hatice'nin hayatından öğrendim. Yazık. Bu kadar rahat, bu kadar kolay e, dostluklarınızı, arkadaşlıklarınızı harcamayın. Bakın ölüp gidiyoruz. Benim bir arkadaşım da gömdüm biliyorsunuz. Çok arkadaşımı gömdüm de genç genç gittiler. Ev kalıyor, köy kalıyor, her şey kalıyor. E, ihtiyaç fazlasını verin. İhtiyacı olan kullansın. Yenilerinizi de verin. Gönlünüzden seve seve kopa kopa verin hem de. Onun hatırı ne biliyor musunuz? Siz öldükten sonra o, o küçücük bir eşya sizi hatırlatacak. Sizi sevgili hatırlayacaklar. Güzellikle hatırlayacaklar. Bu dünyadan giderken ya ne tatlı insandı. Bak şu kadar da hatıra da bana bıraktı diye güzel iki lafın yerine ne tutabilir onu bana söyleyin. Hırsa hiç gerek yok. Ee, gerçekten yok. Çıkacak olan mal çıkıyor zaten bir şekilde. Çıkacak para da çıkıyor. Ee, siz e, elinizle, iradenizle, aklınızla planlama yapın. Ve böyle bu kadar çok tamah etmeyin eşyaya, paraya, mala, mülke. Para önemli. Evinizi geçindirecek kadar e, muhakkak kazanmak zorundasınız. Çalışın. Ama eşya nedir ya? Eşya nedir? Bizim annemiz babamız battaniye, yorganla gelin olmuşlar. Ondan sonra eşyaları odalara sığmadı. Ben bu yaşıma kadar üçüncü ev dağıtışım. Bak bu üçüncü defa bu evden mobilyalar dağıttım, verdim. Kaç tane masa verdim, kaç tane sandalye verdim. E, üçlü koltuklarımı verdim, tekli iki tane yepyeni koltuğumu verdim, yenilerini aldım. Daha az yani evi fazlalıklatıp evi sadeleştirmeye çalışıyorum ki şu sağlık durumundan ötürü rahat temizlik yapabileyim, ayağım bir yerlere takılmasın diye sade ev, ev, ev yapmaya çalışıyorum. E, ilerisini düşünerek, çünkü daha iyiye e, gideceğim diye üç senedir bekliyorum, gitmiyor. E, stabil durmaya çalışacağım en azından şimdiden sonra. Birazcık daha sağlığıma e, iyi, iyi olmasına çalışacağım. Geri gelmeyen tek şey sağlık. E, bunu buradan söyleyeyim. Boş laflarla, boş konuşmalarla, dedikodularla, özellikle kıskançlık dürtüsüyle yapıyorsanız bunlarla e, hareket etmeyin. Nefsinizi arkadaşlarım terbiye edin. Bakın nefs terbiyesi dünyadaki en zor şeydir. Dinimizde de vardır. Nedir nefsimiz? Hırstır aslında. Kıskançlıktır. Öyle değil mi? Ee, işte bunlarla uğraşalım. Biraz kendimizle uğraşalım.
Ruhumuzu, nefsimizi durduralım, doyuma ulaşalım, bir noktamız olsun. Kendi kendinize hata yaptığınız zaman durdurun. Kendinize saygınız olsun, deyin ki bu bana yakışmaz. Bu ne oluyor biliyor musunuz sonucunda? Kendinizi daha çok sevmenizi sağlıyor. Ee, ve kendini seven insan arkadaşlar mutlu insandır. Kimseye eyvallahın olmaz. Kimseye zararın olmadığı zaman da vicdanen rahat olursun. Güzel insan olursun, güzel. Güzel insan olmak çok önemli. Güzel insan olacaksın. İnsanlar da seni güzel insan olarak tanıyacaklar. Bu hayatta bırakacağınız bir hoş seda işte bu da o. Kötü konuşmayacaksınız, dedikodu yapmayacaksınız, yargılamayacaksınız, eleştirmeyeceksiniz. İnsanız, ben asla yapmam demeyeceksiniz. Her an, her dakika her şey başımıza gelebilir. Ee, özellikle ölünceye kadar da imtihan dünyasında yaşıyoruz. Neyle imtihan edileceğimizi bilmiyoruz. Ee, dediğin gibi başkalarının e, Kızılderili, Kızılderililerin bir atasözü var. Ee, başkasının ayakkabısını giymeden o kişi hakkında konuşma diye, diye yani onun hayatını yaşamadan o konuda konuşma, yargılama, e, kınama gibi. O yüzden e, ölçülü. Yanlış bir durum görülürse, bakın ben burada videolarımda görürsünüz, ben konuşurum, yanlış konuşurum, kırılmaya çalışarak konuşurum ama yanlışa müdahale ederim. Bir insanın bir insana yaptığı yanlışa da müdahale ederim. Eğer tam konuya vakıfsa, bu da sevaptır çünkü. Doğru olmak da bizim görevimiz. Sadece kendimiz için değil. Ee, şahit olduğumuz, gördüğümüz konularda da biz doğru davranmak, doğruyu söylemekle mükellefiz. Niye? Bir, insanız. İki, dinimiz zaten böyle emrediyor. Dinimiz bir de ne diyor? Kötülüğü gördüğünüz zaman diyor, başınızı çevirin, konuşmayın, unutun, yayılmasın. Bakın bunlara e, riayet ederek yaşarsak, inanın içimizdeki biz o nefs denen canavarı da öldürürüz. E, kıskançlığımızı da öldürürüz, kötü duygularımızı da öldürürüz. Çünkü ben şuna çok inanıyorum. Daha önce canlı yayınlarda da, Halime'nin canlı yayınında da söyledim. Yani bu dünyada nasibi neyse o kadarını yiyip gidiyorsun. Ne az ne çok. O bir şekilde ölçü kendini hayat terazisi içinde buluyor. O yüzden e, gerek yok yani. Alt üstü bir toprak olacağız, gideceğiz. Güzel ansınlar, güzel. Güzel insan desinler bizim için.
Başarıları kıskanmayalım. Yarışımız sadece ve sadece kendimizde olsun. Ben bir metreden iki metreye çıkabildim ona bakarım. Başkası on metreye yürümüş benim değil. Sadece tebrik ederim, alkışlarım, çok güzel. Başarısıdır çünkü başarıdır yani, onun emeğidir o. Ben onu kıskanamam ki. Emek niye kıskanılsın? Bir insan on saat çalışır inşaatta, para kazanır. Bir insan bir saat çalışır bir yerde, kaçar, para kazanmaz. İşte o insan o insanı kıskanmaya hakkı var mı? Yok. Ne kadar çalışırsan o kadar Allah-u Teala sana verir. O yüzden siz de çalışın, sizin de olsun. Kıskanma ne olur derler, çalış senin de olur. Değil mi arkadaşlarım benim? Canlarım, şurada otururken dedim bir küçük video daha paylaşayım sizinle. Ee, belki bilemiyorum, bu akşam Halime Hanım açarsa canlısına girerim diye düşünüyorum. Eğer planlamada bir değişiklik, değişiklik olmazsa orada da yine sizinle görüşürüz. Ee, işte öyle yani. Bugünüm böyle geçti. İşte yarın da dilekçem hazırlanırsa savcılığa gideceğim, başvuracağım. Böyle size onları çekmiyorum. Zaten kendimi yolda zor idare ediyorum, yürüyorum şu aralar. Ee, o tür teferruatlara girmiyorum. Ev toplamı gibi zaten işte dediğim gibi evle de ilgili üç gün temizlik aldım. Ufak tefek böyle şifonyerlerden, e, dolaplardan çıkan eşyalar biraz ortada. Biraz onlar için tekrar bir e, dolap falan almam gerekiyor. Kumaşlarım, dikiş malzemelerim, nakış malzemelerim, dikiş makinem. Onlara yer ayarlamaya çalışıyorum üst katta. Ufak tefek diyorum gene dikişlerimiz olur, nakışlarımız, dantellerim falan var belki. İyi hissettiğim zamanlar olursa onları bir perdeye bir şeye çeviririm, dekorasyon yaparım. Yaparsam da sizinle zaten e, inşallah paylaşırım. Ee, öyle ki yeter ki şu sağlığım biraz düzelsin. Hiçbir şeye tam anlamıyla yaparım diyemiyorum, adapte olamıyorum. Ee, bugün doktorun verdiği jelleri sürdük. Şu an biraz belim iyi, iyi durumda yani biraz uyuşturdu. Ee, iyi geldi. Günde üç kere süreceğim onu. Magnezyum verdi gene. Bakalım günde on on beş dakika yürümeye çalış dedi. on dakika yürüyorum. Ağrıdan duramıyorum. Eve dönüyorum. iki saat bacaklarımı uzatıyorum. O ağrı ve sızı ilaçlar sürüyorum bu arada tabii, jeller falan bacağıma. Bacağımda da varis var. Kalçama. Dinleniyorum ondan sonra. Bir on beş dakika iş yapıyorum ayakta. Eğilip yan dönemiyorum zaten. Ne yapıyorum? Hadi yat iki saat. Yani böyle iş mi biter? İşim olur, sinir oluyorum.
Böyle arkadaşlar. E, yok, çoluk çocuk da yok elden tutacak. Ee, yine bir ara bir bütçemi ayarlayıp alacağım yeni bir e, bana gelen bayan Ceyda Hanım var. Temizlik çok da güzel iş yapıyor. Çok memnun kaldım ondan. Sağ olsun, çok tatlı bir kız. Ee, size de tanıştırırım onu. Ee, özledim ya, dün attım video, bugün de atayım dedim canlarıma. Bir görsünler beni. Ben de onların yorumlarını, güzel yorumlarını okuyayım. Kalbi bağlantımız kopmasın e, diye düşünüyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Bu akşam da benden bu kadar olsun. Her gün işte yeşil çay iki tane diyetisyen verdi. Şimdi biraz da limon sıktım. E, bu cuma da diyetisyene gideceğim. E, doksan iki ile başlamıştım. doksan iki sekiz yüzle başladım. Eylül'de mi başladım? Ağustos'ta mı? Ondan sonra işte bir üç, iki üç aydır çok aksamalar oldu. Bu, bu işlerim girdi araya, gidemedim. seksen iki dokuz yüze kadar inebildim. Geçen hafta seksen iki dokuz yüzdüm. Yani bir ay, iki ay neredeyse gidemedim. Bu hafta işte biraz gene dikkat etmeye çalıştım. Ne de olsa on kilo verdim. Yani o kalçaya binen yük azalıyor. Bir on kilo daha versem daha iyi olur. Biraz gayret etmeye çalışıyorum. Bu boya badana sürecinde de diyeti de aksattık tabii. Öyle bana balık yediyor, et yediyor, tavuk yediyor, protein al diyor. Allah'ım yiyemiyorum ben arkadaşlar. Ben Kastamonluyum. Kastamonu buğday yetişir. Hamur işçiyiz biz. Hayvancılık da vardır ama aile kökeninden yetişme hamur işi bizim. Hamur işi hastasıyım. Yani benim beslenme bozukluğu tek yönlü. Beyaz ekmek hastasıyım ki şekerim var. Bana tam buğday ekmeği verdi. Sabahları dedi iki yumurta, bir dilim ekmek. Yeni başlamış gibi diyete işte. Ara öğün veriyor işte, akşam ve öğle veriyor. Birer dilim ekmek eşliğinde. Yapabildiğim kadar yapıyorum. Bugün çarşıya indik. Peyniri kol böreği yedim. Böyle böyle yağlı börek olur ya. <laughs> Ayran çok güzeldi. Börekçiyim. Hamur işçiyim, güzel de yaparım. Ama yapmıyorum. Yani yıllardır neredeyse diyeyim kızartma, karaciğerde yağlanma var, yasak. Çok az, enderdir yani, çok canınız çekerse. Ee, pasta böreği de kestik. Eşim de benim yüzümden mağdur. Sever, o da sever ama o da iyi. Onun kilosu çok çok iyi çünkü o gerçekten çok güzel yürüyor. Yani on yedi kilometre yürüdüğü gün oluyor adamcağız. Yıllardır yani on dört yıldır biz evliyiz. Yürür. Ve harika bir fiziği var adamın.
E, maşallah diyeyim ona, nazar değmesin. E, sever hamur işini o da. E, bazen tatlı canı çekiyormuş. Dışarıdayken yiyormuş. Bana gelince söylüyor. Sen canı çekmesin diye ben getirmiyorum eve diye. Yesin. Afiyet olsun. Böyle geçiyor işte. Hepinizi çok öpüyorum tekrar. Çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.